Ben Profesör Doktor Cihan Uras. Bu toplantıda özellikle son yılda meme kanserinin tedavisinde olan bütün yeniliklerin sunulduğu Amerika Birleşik Devletleri'nde her yıl yapılan San Antonio Meme Kanseri Sempozyumundaki önemli konuları buraya getiriyoruz. Orada anlatılmış olan. Böylece o kongreye katılamayan meslektaşlarımızı yine buradaki yenilikleri aktarmayı hedefliyoruz.
Ben Doktor Nil Molinas Mandel, Amerikan Hastanesi'nde ve Koç Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde çalışıyorum. Biz bu kongreyi, bu toplantıyı on dördüncü yılıdır. Baştan sadece medikal onkologlara yönelik yapıyorduk. Fakat ihtiyaç olduğu için bunu multidisipliner hale getirdik. Şimdi plastik cerrahi, genel cerrahi, radyoloji ve patoloji bir arada bu toplantıyı organize ediyoruz. Tabii amaç meme kanserini hem bilinçlendirmek, farkındalığı arttırmak hem de genç arkadaşlarımıza bir ışık kaynağı yaratmak.
Aslında çok da böyle ter, bu dönemde özellikle pandemide çok rahat bir şekilde hastaların tedavisine destek olabilecek bir ürün. Oral bir kemoterapi ajanı olduğu için.
Bu kongreleri gerçekten çok sıkı takip etmek gerekiyor. Eee, ve her kongrede bir evvelki bilgilerin eee, değiştiğini, üzerine yeni bilgilerin ilave olduğunu görüyoruz.
Konaklamamızdan, transferimizden, işte teknik ekibimizden en ufak ayrıntısına kadar her şey ince ince eleniyor. Dolayısıyla mutlu bir iş yapıp herkesi huzurlu ve mutlu, sağlıklı gönderdiğimizi düşünüyoruz.